Hem içeride hem dışarıda yemlemelerimiz devam ediyor. Burası anne baba, eş ve benden oluşan bir küçük aile işletmesi. Bu küçük aile işletmesinin arkadaşlar hem 7 adet simental, biri montofon, toplamda 7 adet, 50 adet de koyun kuzu var. Yani kuzu olan bunları kastetmiyorum. Toklu yani diyelim. Anacımız 40 tane, geri kalanlarda 10 tane toklumuz var. Kuzu dişi olarak. Bunlara şu anda ortalama 2 balya orada verdim, dışarıda verdim 2 balya. 2-1,5 balyaya yakında burada attım. Toplamda 3,5 balya. Bugün böyle oldu. Biz zaten balyaların büyüklüğüne küçüklüğüne göre veriyoruz. Yani eğer balya büyükse 2 balya, hani 1-1, yok küçükse 2,5 balya veriyoruz. Hani orayı dengelemek için. Bugünlükteki yiyecekleri oranlar böyle. Doğumlar yakın. 2 tane kuzumuz var. Gördüğünüz gibi bunu damızlık olarak elemeyi düşünüyorum. Biraz kamburu çıkmaya başlamış. Biraz eksikliği var. Ekstradan takviye yapmaya çalışıyorum bunu. Bakalım ne olacak ilerleyen zamanlarda, damızlık adayı olabilecek mi? Burada 2 tane de kaz bakıyoruz. İkisi de dişi. İlk aldığım hayvanlardan biri. İlk. Yani bunlar gelmeden ilk aldığımız damızlık hayvanlardan biri. Diğer 3-4 tanesini yıldırım vurdu arkadaşlar yaylada.
Saat 23, Bozcaada'dan saat 22 seferleri olumsuz hava şartlarından dolayı iptal edildi. Kadıtepe Gökçeada hattında ise.
Se. Annem buraya gel bir kapat anne. Bir dakika geldim.
Oh. Dur kızım, dur kızım. Dur. Oh. Oh. Dur. Gel, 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 gel. Gel, gel. Hadi. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Vay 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 vay.
Eşek bu senin mi?
He. O damızlık inşallah. Evet. Evet, bunların da gelişinin şerefine böyle bir dışarıda bir verelim dedik. İnşallah Rabbim hayırlısını nasip etsin. Hani seyretmesi bile güzel, yorum yap. Zaten yorum yapmaya gerek yok. Bunlar geldi mi evin neşesi, ahırın çiftliğin neşesi, sesi, gürültüsü artıyor resmen.
Yani bayağı da iyi ki yani zaten biz bunların etrafını çevirdik. Çevirmesek açık alanda çok zor olurdu. Buradan gelen rüzgar yani koyunları etkiliyordu. Geçen sene yapmıştık ama çok fazla şey yapamadık. Şu an bir balya verdik. Bir buçuk balya verdik. Normalde iki balya veriyordum ama şu an 1,5 balya verdik bunlara. Dur bakalım hayırlısı. Şu ilk aldığımız koyunlardan şu giden. Geçen yaz, yani bu yaz hayvanlarda şey olmuştu arkadaşlar, yıldırım çarpması. Yıldırım çarpması olmuştu ve 3 tane koyunumuz telef olmuştu. Diğer arkadaşın da 8 tane. Durumlar böyle. Bunların da bugünkü yemlemeleri bu şekilde. Çoğu ağır gebe. İnşallah bereketli olur. Şimdiden görüşmek üzere.